Aziz Türk Ocakları, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Bir hafta sonra Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Türk Ocakları olarak her yıl olduğu gibi bu yılda mazlum ve mağdur Türk yurtlarına yönelik kurban kampanyamızı yapacağız. Türk Ocakları biliyorsunuz yıllardır bu kampanyayı yapmaktadır. Özellikle iki bin on bir yılından itibaren Suriye'de başlayan olaylar ve Türk dünyasında yaşanan bir takım sıkıntılar sürecinde bu faaliyet daha önce Türk Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından yapılırken daha sonra iki bin on üç yılından itibaren Türk Ocakları Derneği tarafından yürütülmeye başlanmıştır. Her yıl sizlerin yardımıyla, katkılarıyla belirlenen yerlerde kurbanlar kesilmekte, ihtiyaç sahiplerine dağıtılmaktadır. Bizim oralarda bulunan görevlilerimiz bu kampanyalara bizzat nezaret etmekte, kurban kesimleri videoya alınmakta ve telefonla sizlere bu çekimler ulaştırılmaktadır. Türk Ocakları bu yıl Azerbaycan'da, Kuzey Makedonya'da, Suriye'de Çoban Bey, Resulayn, Hamam Türkmenleri bünyesinde ve Irak'ta Kerkük, Erbil, Telafer gibi yerlerde kurban kesecektir. Bu çerçevede sizlerden istirhamımız buralarda gerçekten ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize kurban bağışlarınızı yapmanızdır. Biz Türk Ocakları olarak bu konuyu en şeffaf bir biçimde yürüten bir kuruluşuz. Burada bu kampanyaya yaptığınız katkılar kuruşuna kadar kampanya hedefine harcanmaktadır. Kurbanlarınız, kurban paylarınız ihtiyaç sahiplerine salimen ulaştırılmaktadır. Dolayısıyla Türk Ocakları'nın bu konudaki e, tavrı, tutumu, şeffaflığı ortadadır. Sizlerden bu kampanyamıza yardım istiyoruz. Türk Ocakları tabi sadece kurban kampanyasıyla değil, Balkanlardan Kırım'a, Doğu Türkistan'a uzanan hatta mazlum ve mağdur Türk yurtlarının her zaman yanındadır. Bir kurban bayramına daha girerken Gerek bu Türk yurtlarında, gerek mazlum bazı İslam beldelerinde yaşananlar hepimizin malumudur. Bunlardan büyük üzüntü duyuyoruz. Cenab-ı Allah'tan temennimiz bu Kurban Bayramı'nın Doğu Türkistan'dan Filistin'e uzanan coğrafyada bütün Müslümanların, Türk topluluklarının uğradıkları zulüm, baskı ve sindirme politikalarının sona ermesine vesile olması. İnşallah bizler Türk yurtlarının tamamının hür ve bağımsız olduğunu göreceğiz. Bir zamanlar bu bir hayal gibiydi. Ancak bin dokuz yüz doksanlardan sonra bazı Türk yurtları devlet halinde ortaya çıktılar. Bundan sonra da inşallah mazlum ve mağdur Türk yurtlarının istiklal ve hürriyetlerine kavuşacağı günler gelecektir. Ülkemiz ve dünya çok sıkıntılı bir süreçten geçmektedir. Ukrayna'da Rusya'nın başlattığı saldırılarla savaş devam etmektedir. Suriye'de, Irak'ta Türk devletine dönük terör faaliyeti sürmektedir. Dünyanın başka yerlerinde savaşlar, baskılar, zulümler devam etmektedir. Tabii böyle bir ortamda ağız tadıyla belki bayram kutlamak zordur. Ama biz yine de her zaman ümit var olacağız. Her zaman geleceğe dair ümitlerimizi diri ve canlı tutacağız. Hepinizin bayramını bu duygu ve düşüncelerle kutlar, en derin saygı ve selamlarımı sunarım. Allah'a emanet olun.